Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir Korsanlar Diyarı'nın fragmanını izleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Birazdan size efsane bir fragman göstereceğim. İlk önce aramamız lazım. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hı, hazırsanız başlıyoruz.
Heh, evet.
Vay! Efsaneler kitabı.
Hmm, nerede acaba? Vampirler, kurt adamlar, gulyabaniler, Gültekin Usta. Oo, efsane dürümü var hakikaten de. <laughs> Neyse, şu gizemi çözelim de çıkışta yeriz. Heh, canavarlar. İşte burada.
Aa, çok korkunçmuş. Bu canavarlar sahiden de dünyamızda yaşamış.
Evet arkadaşlar. Bugünlük e, Kral Şakir Korsanlar Diyarı fragmanımız bitti. Bir dahaki fragmanlarda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.